Zeliha? Sıla ben. Nasılsın diye aradım. Ağlıyor musun sen?
Yok bacım, iyiyim. Oturuyorum.
Bir şeye ihtiyacın var mı?
Yoktur.
Zeliha, gelmemi ister misin?
Yok bacım, sağ ol. Allah razı olsun. Sen de şimdi işinden gücünden olma. Böyle anam düştü aklıma da ondandır.
Tamam. Bir şey olursa haber ver ama.
Tamam, ararım.
Hadi görüşürüz.
Varım yoğum ne varsa satıp savdım geldim ağam. Kızlarımı da alıp hanımla beraber düştüm yola.
Diyarbakır'dan ayrıldınız yani.
Öyle ağam. Kendimize güvenli bir yer bulup orada ev bark sahibi olacağız artık. Buraya geldim ki yerimi yurdumu bilin. Ola ki başımızdan belayı salmışız. Kızımı görmek isterim o zaman.
İyi etmişsin Haşmet Efendi.
Hanım illa sizi görmek istedi. Onun için getirdim buraya.
Sen getirmedin Haşmet Efendi. Ben zorla geldim. Oğlum, beni mazur gör. Sana söyleyeceğim iki çift lafım var. Onun için vardım geldim yanına.
Estağfurullah ana. Buyur, seni dinliyorum.
Haşmet Efendi müsaade ederse sözüm yalnız sanadır. Başkası bilsin istemem.
Ama böyle ağlayacaksan seyretmeyelim canım.
Yok, çok güzel.
Efendim? Kirve nasılsın?
Sağ ol, iyiyim. Sen nasılsın?
İyi iyi. Keyfin yerinde olsun.
Haşmet Aga'dan haberin var mı?
Var, takip ediyor çocuklar.
Alacak mı Zeliha'yı yanına dersin?
O ister. Ama Boran vermez. Yolu yok. Acele yok Kirve. Daha Boran'ın canı yanacak. Beni anladıkça daha çok yanacak. Onun da kıymetli kimi varsa tek tek hepsinin üzüntüsünü çekecek. Kaybedecek çok şey var Boran'a.
Arayan var mı Mine?
Hayır Sıla Hanım, kimse aramadı. 45 dakika sonra Necmi Bey'le toplantınız olacak. Anlaşma metni gözden geçirilecek. Onun dışında da imzalamanız gereken evraklar var.
Tamam. Gerisini toplantıdan sonra söyler misin? Kafam biraz karışık da.
Peki Sıla Hanım.
Ceren Hanım burada mı?
Henüz gelmedi.
Tamam, arayıp bağlar mısın bana?
Tabii.
Sıla Hanım, kişisel nedenlerden dolayı işi bırakma kararı aldım. Sizinle görüşmeden ayrılmak istemezdim. Ani bir karar vermem gerekti. Üzgünüm.
Efendim?
Ceren Hanım'ın telefonu kapalı Sıla Hanım, not bıraktım.
Tamam, teşekkür ederim. Böyle ani karar vermenizi gerektiren şey nedir bilmiyorum ama benimle bir şekilde temasa geçerseniz sevinirim.
Haşmet Efendi ile aynı çatı altında yıllarımızı vermişiz. İyidir, hoştur. Pek de şikayetim yoktur. Lakin onun bunun dediğiyle oturup kalkar. Onun için kendisine pek güvenemem.
Anlıyorum. Ama o da baba. Geç de olsa bazı şeylerin farkına varacaktır.
Haklısın. Ama nedense içim pek rahat etmiyor. Kızıma vermen için bir paket hazırladım. Doğacak torunuma kendi ellerimle kazak, patik ördüm. Onları kendilerine verir misin?
Memnuniyetle.
Bir de mektup yazacaktım ki söylemesi ayıp. Okumam, yazmam olmadığı için yazamadım. Kimselere de güvenemediğim için yazdıramadım.
Sen bana söyle ana. Ben yazar iletirim Zeliha'ya.
Sahi mi?
Seni gerçekten anlamıyorum Dilaver. Kendini kaptırmış gidiyorsun.
Esma Hanım beni anlamaya çalışmasanız. Hı? Hem böylece siz de rahat etmiş olursunuz.
Şimdi de ben mi suçlu oldum? Bence sen o kurduğun pembe hayalden çıksan ya da biri seni çıkarsa.
Esma Hanım, konuyu artık kapatsak diyorum.
Bu durumun seninle bir ilgisi var mı Dilaver?
Hangi durumun?
Ceren Hanım.
Ne olmuş Ceren'e?
İşten ayrılacağını bildiren bir mail atmış bana.
Ne? Ne zaman?
Bugün.
Anlaşılan durum karışık. Neyse. Benim çıkmam lazım izninizle.
Umarım bu durumun seninle bir ilgisi yoktur Dilaver.
Gerçekten yok Sıla Hanım.
Zeliha'ya iyi olduğumuzu söyle. Bizim için kaygılanıp sıkıntıya düşmesin.
Tamam, söylerim.
Allah darda kalanın karşısına senin gibi birini çıkarsın. Sağ olasın. Allah seni başımızdan eksik etmesin.
Sağ ol ana.
Lerzan Ağa evde mi? Evet, buyurun geçin.
Oğlum. Babası gelsin onu anneanneye götüreceğim değil mi? Geldi işte. Moral olursun sen de.
Sıla Hanım, Ceren Hanım geldiler.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nurhan, hazırlar mısın? Tabii. Tekrar hoş geldiniz.
Mailinizi görünce gitmeden bir uğrayayım istedim. Hem bende kalan evrakları da bırakmış olurum.
İyi yapmışsınız. Şöyle geçelim.